Allah'la bağlantı çok hayati bir konudur. Şimdi insanlar da diyor ki böyle sadece işte namaz kılınır, oruç tutulur, arada sırada Allah'a dua edilir ama öyle yani bir şeyler istenir. Öyle değil. Yani duada insanların aklının alamayacağı sırlar vardır.
İnşallah.
Bu duanın gücüyle orantı olarak değişir. Yani duadaki samimiyetle orantılı olarak. Mesela sabah kalkar, ya Rabbi Allah'ım içtim rast getir der, çıkar adam.
Evet.
Bu bir duadır. Ama kimi de çok derin konsantre olur. Huşuyla Allah'a dua eder.
Maşallah.
Bu duada olan olaylar daha değişiktir. Ama duanın gücü ve derinliğiyle orantılıdır bu. Duada mesela konuşma gücü kazanırsın. Mükemmel bir hitabet kazanabilirsin duada.
İnşallah.
Ama bir de hikmet vardır. Samimidir insan. Allah'tan ona özel olarak gelir.
İnşallah.
Bu da duayla olur. Mesela halkın tam ihtiyacı olan konuları anlatırsın. Bu da duayla olur.
Maşallah. İnşallah.
Yani içinden geldiği gibi söylemesi lazım. Tabii mesela bana sağlık sıhhat ver der. Doğrudan diyebilir bir insan.
Evet.
Mesela benden bu hastalığı gider der, Allah'tan ister.
İnşallah.
Ama gitmiyorsa da Allah'a sitem edilmez.
Maşallah. Evet.
Yani onda hayır vardır.
Maşallah.
Değil mi?
Evet.
Mesela falan ağır hasta vefat edecek belli. Ya Rabbi beni uzun yaşat diyor. Cennete gideceksin işte.
İnşallah.
Daha ne istiyorsun? Mesela belki biraz daha yaşasan küfre girip cehenneme gideceksin.
Evet.
Hayırlısı senin için o. Ne güzel, Cenab-ı Allah canını alıyor.
Evet.
Doğrudan cennete gidiyorsun elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Değil mi?
Evet.
Dua derken candanlık çok önemlidir. Candanlık. Tabii.
Samimiyet, evet.
Hazreti Musa mesela Firavun'dan kaçtığında ağaçların altına böyle yeşilliğe uzanıyor. Ya Rabbi diyor, vereceğin her hayra muhtacım diyor ama kafasından da bir şeyler geçiyor.
Evet.
<laughs> Yani kafasından o anda da bir şeyler geçiyor.
Evet.
Ve Allah tam istediği gibi olayları geliştiriyor.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.